Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Orman Miya oynayacağız. Orman Çu yapmıştık. Orman Çu yapmıştık. Çağ yapmıştık. Orman Miya yapalım dedik. Gerçekten güzel oluyor dediler. Takipçilerim önerdi, dediler abi yapar mısın? Akai Orman öneren bile oldu. Bunu Serpil önermişti gerçi, o ayrı bir konu. Dediler bir Miya Orman dener misin? Gayet güçlü ve pratik oluyor dediler. Dedim tabii ki deneyelim. Şimdi rakip biraz sıkıntı. Kagura, Haya, Jav, Atlas gibi hard hero'lar var. Cavit ve Atlas zaten güzel. Kagura ultiden bakalım nasıl kaçacağız. Ultim olmadan kaçamam herhalde. Yapacağız bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Umarım güzel olur. Yanımda bir yaşlı bir de Olden Jung var. <laughs> Bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Selam arkadaşlar.
Evet, bu Umuk Olcay.
To Mobile Legends!
Diğeri Çik Recep. <laughs>
5 seconds till the enemy reaches the smash them!
Oo kankam, bende kalp var mı lan, dur bakayım. Üf, sarıl bana Recep gel.
All troops deployed!
Adam Layla aldı ya. <laughs> Diyor ya bir de gösterdim diyor, alacağım diyor. <laughs>
<laughs>
Abi her gösterilerini alıyorsun. Neyse. Bir yandan yaralım abi, hiç fight.
Ben bunlara bayağı bir damage verdim. Bunu alacak mı?
Evet, bayağı vermiş. Yo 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 sal.
Orman alacak mı?
Ya da alalım mı ya? Dal ya dal. Fight fight along with my blade oğlum, fight.
Gel gel.
Saatten sonra alayına fight.
Zaten onlar bıraktılar.
Helal. O kadar aşar bizi arkadaşlar. Ben bir gariban Miya'yım ona göre.
Ben şöyle bir korkutayım dedim de.
Bak şu an çok korktuk.
Bayağı korktular. <laughs> Bayağı korktular.
Bak şu an çok korktular bak. Bak ölüyorlar Ece.
AFK kaldı.
<laughs> Gebereceksiniz orada, ben sizi o zaman göreceğim. Abi ben onları halledeceğim.
Choice.
Fiskeni sattım.
Bana bırakın.
Kaçabiliyorsan kaç.
Bak Orman Miya'nın tadına bakacak herkes.
I can handle that.
Geliyor yalnız. Bakamıyorum tadına. Oha lan ne vurdu oğlum, bu tek dedi lan beni. Başka birine gerek yok ki.
Aa, fiskesini attırdık.
Bu ne oğlum?
And no matter how much more suffering we'll go through.
Atlas'tan tek yedim.
4 olmuş, dikkat et.
Koydum slow'u. Aha öldü.
Bak bunları da çok güzel yakaladık orada.
Ölecek o, ölecek o.
Tamam.
Tamam güzel.
Enemy!
Easy. Bence güzeldi abi. Turtle'ı da biz alırsak tadından yenmez.
Resurrecting. Why?
Tamam çıkalım bence, bir base atalım.
Aynen.
Ondan sonra. Ha başladı şey. Hayabusa başladı Turtle'a.
Geliyorum. Tamam aldılar, yapacak bir şey yok. Satma. Güzel.
Geliyoruz. Güzel stunladım bir daha. Bir daha.
Aldım birine.
Dört olamadık ki arkaya geçelim.
Never back down or
Rahat ol. Halledeceğiz. Acele yok, acele yok.
Gölgesini attı mavisinde.
Tamam acele yok, acele yok, acele yok. Bizde, oyun bizde.
The way of the arrow. Swift, silent, and precise.
Şimdi farklı bir build yapacağım da yavaş kalır mıyım diye bir korkmuyor da değilim ama. Dur bakalım.
I forgiven.
Layla git yavrum, alta git.
How much more suffering will
Layla'na git. O arkadaşlar bensiz minyon he. Vay. Adam öldü işte bak, boşuna yaşlı demiyorum.
<laughs> 2 milyonumu çaldı.
<laughs>
Uf, öldüm.
Abi onu Recep çaldı. Ben boşuna demiyorum çık Recep diye. Aha.
Wise choice.
Ya alma alma, öldüm ben.
Şöyle ben koydum.
Oo, tank alo.
Tank mı? Çarpını da attı bana. Günüver gel istersen be abi. Hani kaçmasan daha iyi olurdu.
Recep'cim tank oynamayı unutmuşsun kardeşim.
I can handle that.
Helal. Recep Bey'in yüzünden öldük chat. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Ya telefonum çaldı.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Şu yukarı Java doğru mu oynayalım?
The forest might burn. The moon may.
Atlas beni darlayacak ya, belli oldu. Atlas, Kagura, Haya.
Gelin buraya abi. Aşağıdalar. Kapılar aşağıda gel.
Turtle'ı bir çöksene, çöksene şu Turtle'a bir.
Turtle'dayım zaten. Abi ben bunu tanklayacağım.
Ben alayım.
Where do you think you're going?
Çok iyi.
Geliyoruz ona da.
Bravo.
Güzel. Peki karşımıza gelecek aya burada. Şurada acaba. Şurada mı? Değil.
Orada değiller abi. Bak nereden çıktılar, bak bak.
Flexible, reserved, and understated.
Şu maviyi alalım. Red'i alalım. Çökmesinler tepemize moruk.
Buradalar zaten.
Arkadan çıktı bak.
I can handle that.
Red'e döndüm ha. Fight atmayın.
Tamam.
Biraz daha gold'a ihtiyacım var ya.
Recep çık.
You can't run from my arrow. Killing spree. An ally has been slain.
Ve fight atmayın'daki fight atmayın buydu be. Helal olsun be.
Ben valla fight atmamaya çalıştım ama.
Forgiving, no matter how much more suffering we'll go through. Our turret has been destroyed.
Gitti abi, atlayın gitti.
My arrow is my answer.
Şu arka tarafa şuraya
Our turret is under attack.
Helal.
burada.
Yine gelecekler de durun, agresifleşmeyin.
Tamam. Bunu stunladım, öldü.
Öldü öldü.
The moon may be dark, but I hope I
Tamam.
Bravo.
An ally has been slain.
Aşağıya açsaydım.
Has been destroyed.
Yo, midi açalım bence de. Haya gelecek buraya Recep.
Tamam, siz açın.
Bravo.
Günü ver. Aferin günü ver.
Soon.
Aya geldi. Gölgesi bitecek onun şeyden sonra. Öldü. Gel kaplumbağaya.
Öldü.
Gel abi gel gel. Hemen kaplumbağa çök.
Geliyorum bütün aşklar. Geldim abi.
Ben şurada göstereceğim.
Watch your back. An ally has slain the turtle.
İyi kasılıyoruz ha bu arada.
Can't run from my arrow.
Kısı kısı. Senin ihtiyacın var.
Şimdi şundan sonra ben bir şey alacağım ya. Doğa rüzgarı.
Aşağıdalar. Aşağıya ulti atabilirim.
Ally has been slain.
Bekle. Red'in oraya at.
Gel.
My arrow is my answer.
Bekle. Sen git oraya.
Ben gidiyorum. Bak şeyi de gösterdim sana.
Under attack. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bana bir yemedi ama ya.
Abi hissediyor mu ne abi, ben anlamıyorum ki.
Oradan çık oradan.
Heart might burn, the moon may be dark,
Çık çık. Şeyler geliyor. Atlas geliyor galiba.
Adam daha ilk item doğa rüzgarı almış ya. <laughs> Bu nedir ya? Ben de mi alayım kardeşim, ne istiyorsunuz ya?
The way of the swift, silent, and precise. Our turret has been destroyed. My arrow is my answer.
Adam doğa rüzgarının müptelası olmuş baba.
You can't run from my arrow.
İlk itemden de almazsın bu arada kardeşim.
The way of the hunter. Moderate, respectful, and
Atlas gelecek şimdi oraya bence.
Evet, ultiyi attı. Şey. Neydi şeyin adı?
Bravo Reco.
the moon will forever shine upon us. Way of the
Abi 2 ADC'yiz ya, yok oluyorlar bak.
stated.
Tuttum onu.
Çok güzel. Öldü. Ben acı bir base yapıyorum.
Bravo.
Bir base yapıyorum.
Tamam. Recep. Recep de base yapıyor.
Recep telefon çaldıktan sonra düştü herhalde Recep'e.
Yok ya. Tekledi.
Lord resurrecting soon.
Bir kar sopası iyi giderdi sana.
Yok yok, tekleyemez diye düşündüm de ben adam tekledi.
Şey.
Dedim o kadar tekleyemez dedim. Yok dedim, yaptı. Doğa rüzgarını bir tık daha erken almak gerekirdi onun için. Babaannenin başında çaresiz bekliyorum. Anam ne güzel satışlar. Anam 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 Serdar ne güzel satışlar Serdar.
Böyle bir şans olamaz ya.
My arrow is.
Red'e gidecekler bizim.
Şu an orada o çimdiler.
Red'in oradalar bence.
Where do you think you're?
Evet.
The moon will forever shine upon us.
Low HP Kagura.
Vallahi low HP. Onlar Lord'a girmişler. Bizim Kufra da orada. Attı Atlas ultisini.
At ultini.
Enemy has slain Lord. Ally has been slain.
Atlas'ın ultisi yoktu.
Öldük ki.
Kagura mı öldürdü?
Kagura'nın ultisi dönmüş. Yok abi işte. Bir tık daha şeye ihtiyaç vardı ya.
Günü var. Tamam gitme işte daha oraya.
Bekleyin tutarız ya. 12'li orada değil. <sighs> Aa bu Mystic Ligi de çok kötü ya. Ben şeyi anladım. Eğer Mystic Ligi'ne çıkacaksanız, gerçekten iyi oynadığınızı düşünüyorsanız ve iyi oyuncular arıyorsanız 600 puan üstü.
Neyi?
Hani 600 de sınır yani.
O
600'den 6 normal Epic Ligi'nden bir farkı yok yani.
alt.
Turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Retreat. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Ally has been slain. Shut down.
Gitti abi. Aya da gitti.
Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. The way of the hunter. Moderate, respectful, and sincere.
Abi Hanabi var. Hanabi'den de bir şey olmaz abi. Bir de Javit işte. O da bu çalıda.
My arrow is my answer.
Sol köşesinde onun.
Hanabi'yi bir indirmek lazım ya.
I can handle that.
Tamam, doğru rüzgarımı da aldım abi ben. Vallahi bir umutsuzluk mu alsam, zırh delme mi alsam acaba ya?
Way of the arrow. Swift, silent, and precise.
Canavar avcısı da olabilir.
Ya canavar avcısını da düşündüm de canavar avcılık bir durum yok gibi ama.
Launch attack! I can handle that.
Bana şey Layla'yı oynayacaklar.
Turret!
Bak oynuyorlar.
Under attack! Initiate retreat! Forest my throne. May be dark, but our hope
Forever shine upon us.
Abi direkt topuklamak zorunda kaldım.
turret. Where do you think you're going? Ally has been slain. Initiate retreat!
Recep dur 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 Recep. Adamsın. Tuttum onu. Bitti onun işi.
My arrow. You have slain an enemy!
Çok iyisin.
An ally has been slain.
Güzel başlangıçlar yapıyoruz. Hadi bakalım. Comeback mi geliyor? Comeback! Abi doğa rüzgarı işe yarıyor ya. Bu haya karşısında özellikle. Kardeş daha ne kadar geleceksin acaba? Yapış oraya.
Arrow. Our inhibitor turret is under attack.
Girmeyin.
The forest my throne. The moon star down outlives everything.
Moon forever shine upon us.
Double kill.
Adamda kaldı lan bütün killer. La. Öldü o. Bırak.
Killing spree.
Bütün killer herifte kaldı değil mi? La gide.
O minyon ne işi var orada tek başına?
Ne bileyim. Manyak.
Lord resurrecting soon.
Direkt Lord.
Forever shine upon us.
Lord'a gidelim.
Huu.
Lord'a gidelim hemen.
Geç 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 geç.
Attack the Lord. Backup.
Ama haya falan hepsi gelecek ya. Atlas'la doğdu moruk.
Gel gel. Yapacak bir şey yok. Gel. 5 şey 4 kişiyiz. 5 kişi olduk hatta.
Watch.
İyi hadi saldır.
Launch attack.
Doğa rüzgarım 15 saniye. Atlas direkt açtı zaten ultiyi.
Benim
Geliyor.
de 30 saniye gelsin.
The way of the hunter.
Respectful and sincere.
Ulti şeyi bekliyorum.
Zıplamazsak. Tamam, bu ultiyi doğru düz atamadı.
Aldım ulti Lord'u.
Tamam. Gel gel gel. Haya.
O da gitti.
Tamam, Haya da öldü. Ben base'den aşağı tutarım.
Hanabi.
Siz devam edin. Siz devam edin. Ben aşağı tutarım.
The way of the bow. Flexible, reserved, and understated.
Bana bir mecbur dönecek.
Our inhibitor turret is under attack.
Tamam. Siz devam edin.
Aldık aldık maç bizde.
Hatta ona ben base bile attırmamaya çalışayım.
Bitti oyun.
Our inhibitor turret is under attack.
Tamam, bana bir de base atmadı.
Huh, güzeldi. 1-2 zorladı ama. Evet, bu arada Misti'ye çıkma maçımı da Miya ile tamamlamış oldum arkadaşlar. Bundan sonra adım adım Misti'ye yerleştirme. <laughs> Hadi bakalım. MVP olmuşuz, güzel. 13-10'la güzel bir skor elde etmişiz abi. 72k hasar vurmuşsun. Doğa rüzgarı bak sonradan çıkınca hayat kurtardı. Ne Haya vurabildi ne Jav ne de Hanabi.
Hanabi.
Aynen öyle. Güzel bir maçtı, like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.